Su çiçeği belirtileri, görüntüsü ve tedavi yöntemleri. Su çiçeği, aynı zamanda varisella zoster olarak da bilinir ve kızarık bir döküntü oluşturur, sonra kabarcıklar oluşur ve kabuk bağlar. Çok bulaşıcıdır ve vücut sıvıları ve vücut temasıyla yayılır. Su çiçeğini bir aşı ile önleyebilirsiniz. Su çiçeği nedir? Su çiçeği, kaşıntılı, kabarcık benzeri bir cilt döküntüsüne neden olan bir enfeksiyondur. Bu duruma varisella zoster virüsü sebep olur. Su çiçeği son derece bulaşıcıdır. Ancak, günümüzde buna karşı sizi koruyan bir aşı olduğu için, bugün çok daha az görülür. Su çiçeğine en çok yakalanma riski olanlar çocuklardır, ancak yetişkinler de bu hastalığa yakalanabilirler. Su çiçeğinin üç aşaması nelerdir? Su çiçeğinin üç aşaması genellikle döküntünün görünümüne atıfta bulunur. Birinci aşama kırmızı ve kabarık bir döküntüdür. Bu birkaç gün sürebilir. İkinci aşama sıvı dolu kabarcıklı bir döküntüdür. Kabarcıklar yaklaşık bir ila iki gün sonra patlar. İkinci aşama kabarcıkların kabuk bağlamasıdır. O aşamada birkaç gün sürer. Döküntü üç aşamadan geçse de, aynı anda tüm türde kabarcıklar olabilir. Su çiçeği genellikle nereden başlar? Genellikle, su çiçeği yüzünüzde ve gövdenizde, göğsünüz ve sırtınız başlar. Oradan, parmaklarınıza kadar olan tüm vücudunuza yayılır. Ne zaman su çiçeği olursunuz? Artık su çiçeğini önlemek için bir aşı olduğundan, Türkiye'deki çoğu çocuk su çiçeği geçirmez. Ancak aşılanmayanlarda, genellikle üç ila altı yaşları arasında ortaya çıkması daha yaygındır. Neden su çiçeği şimdi nadir görülüyor? Su çiçeği, su çiçeği aşısının vaka sayısını büyük ölçüde azaltması nedeniyle eskisi kadar yaygın değildir. Su çiçeği belirtileri nelerdir? Su çiçeği belirtileri kolayca görülebilir. Sağlık uzmanları genellikle çocuğunuzun cildine bakarak onun su çiçeği olup olmadığını anlayabilir. Su çiçeği belirtileri genellikle şu sırayla ortaya çıkar. Düşük ateş, yorgun hissetme, baş ağrısı, yemek yemek istemeyecek kadar karın ağrısı, çok kaşıntılı ve birçok küçük kabarcığa benzeyen bir cilt döküntüsü, beyaz süte benzer bir sıvı ile dolu kabarcıklar, kabarcıkların patlamasından sonra kabuk bağlaması, lekeli görünen cilt, solup giden kabuklar. Su çiçeği aşısı olan çocuklar genellikle su çiçeği geçirmekten korunur. Ancak aşı yüzde yüz etkili değildir ve aşılanmış olmalarına rağmen bazı çocuklar, kırılma, enfeksiyonu geçirebilir. Su çiçeği ile olası komplikasyonlar nelerdir? Su çiçeğinden kaynaklanan komplikasyonlar olasıdır, ancak olasılığı düşüktür.
Bunlar şunları içerebilir. Cildinizin, kanınızın ve yumuşak dokularınızın bakteriyel enfeksiyonları. Ensefalit veya Reye sendromu. Zatürre. Dehidrasyon. Kanınızın pıhtılaşması ile ilgili sorunlar. Karaciğer problemleri. Su çiçeği yaygın olduğunda, genellikle sağlıklı çocuklar hafif su çiçeği vakaları geçirirlerdi. Ancak su çiçeği on sekiz yaşından büyük yetişkinlerde daha ciddi semptomlara neden olabilir. Su çiçeğinin sebebi nedir? Su çiçeğine bir virüs sebep olur. Virüsler, virüsü taşıyan bir kişi vücut sıvıları aracılığıyla, öksürme, hapşırma ve veya vücut temasıyla, döküntüye dokunma, bir başka kişiye bulaştırdığında yayılır. Su çiçeği nasıl yayılır? Çocuklar her yaşta su çiçeği kapabilirler. Su çiçeği ile temas ettikten sonra, çocuğunuz hasta olmadan önce bir ila üç hafta boyunca iyi görünebilir. Çocuklar, herhangi bir hastalık belirtisi göstermeden bir ila iki gün öncesinden tüm kabarcıkların kabuk bağlaması veya kabuklanmasına kadar virüsü yayabilirler. Su çiçeği şu yollarla yayılır. Su çiçeği olan biriyle temas etmek. Hapşırma veya öksürme yoluyla enfekte kişinin havasını solumak. Enfekte bir çocuğun gözlerinden, burnundan veya ağzından gelen sıvılarla temas etmek. Su çiçeği için kim risk altındadır? Eğer aşı almadıysanız ve daha önce su çiçeği geçirmediyseniz, su çiçeği geçirme riskiniz vardır. Eğer çocuklarla bir arada iseniz veya okul veya kreş gibi bir kurumda çalışıyorsanız, riskiniz daha da yüksektir. Su çiçeği ne kadar süreyle bulaşıcıdır? Su çiçeği vücudunuzdaki tüm kabarcıklar kabuk bağlayana kadar bulaşıcıdır. Eğer patlamamış veya kabuk bağlamamış sıvı dolu kabarcıklarınız varsa, hala virüsü yayabilirsiniz. Çocuğuma su çiçeğini önlemek için aşı yapılabilir mi? Evet, su çiçeği için bir aşı bulunmaktadır. Çocuğunuzun çocuk doktoru iki doz olarak yapacaktır. Çocuğunuz on üç yaşından küçükken, bir dozu on iki ay ile on beş ay arasında almalıdır. İkinci doz ise dört ile altı yaşları arasında verilir. Çoğu çocuk, su çiçeği aşısını kızamık, kabakulak ve kızamıkçıka, M M R V olarak adlandırılan, karşıda koruyan bir kombinasyon aşısı olarak alır. Ayrıca tek başına bir aşı olabilir. Su çiçeği nasıl teşhis edilir? Su çiçeği belirtileri kolayca görülebilir. Sağlık uzmanları genellikle çocuğunuzun cildine bakarak onun su çiçeği olup olmadığını anlayabilir. Bebeğim su çiçeği geçirirse ne yapmalıyım? Eğer bebeğiniz üç aya kadar su çiçeği geçirirse, derhal çocuğunuzun sağlık uzmanına bildirin.
Su çiçeği, yeni doğanlar için diğer sağlıklı insanlardan daha tehlikelidir. Yetişkinlerde su çiçeği tedavisi nasıldır? Yetişkinler için tedavi çocuklar için olanla aynıdır. Ancak sağlık uzmanınız bir antiviral ilaç önerebilir. Şiddetli semptomlara veya belirli tıbbi durumlara sahip olan yetişkinler antiviral ilaçlardan fayda görebilir. Kimler su çiçeği aşısını almamalıdır? Su çiçeği aşısını alması gerekmeyen bazı kişiler vardır. Aşıya veya aşının herhangi bir parçasına alerjiniz varsa, hamileyseniz veya hamile olabileceğinizi düşünüyorsanız, bağışıklık sisteminizde sorunlarınız varsa, tüberkülozunuz varsa, kendinizi iyi hissetmiyorsanız, daha iyi hissettiğinizde aşıyı alın. Son zamanlarda kan nakli veya herhangi bir diğer canlı zayıflatılmış aşı geçirdiyseniz. Su çiçeğini geçirebileceğiniz en yaşlı yaş nedir? Gerçekten de hala su çiçeği geçirebileceğiniz bir yaş sınırı yoktur. Çocukluğunda su çiçeği geçirmemiş ve aşı olmamış yetişkinler, seksenlerinde veya doksanlarında bile su çiçeği geçirebilir. Çocuğum su çiçeği geçirdikten sonra okula ne zaman dönebilir? Çocuğunuzun döküntü göründükten yaklaşık yedi ila on gün sonra okula dönebilir. Kabukların tamamen kaybolmasını beklemenize gerek yoktur, ancak tüm kabarcıkların kabuk bağlamasını beklemeniz gerekmektedir. Kabarcıklar sıvı ile doluyken bulaşıcıdır. bin dokuz yüz doksan beş yılında su çiçeği için bir aşı bulunmadan önce, enfeksiyon her yıl binlerce hastaneye yatış ve ölüme yol açıyordu. Su çiçeği aşısı, bu bir zamanlar yaygın olan çocukluk çağı hastalığını önlemede yüzde doksanın üzerinde etkilidir. Aşıyı almadıysanız, hatta yetişkin olarak bile su çiçeği geçirebilirsiniz. Eğer daha önce su çiçeği geçirmediyseniz, aşı olmak hakkında sağlık uzmanınızla konuşun. Çoğu vakada ciddi olmasa da, virüsü kapma riskini aşılama yoluyla azaltabilirsiniz.
Bu makaleyi okumak için lütfen Q R kodunu tarayın. Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify nokta com. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olup zili tüme ayarlamayı unutmayın.